Değil. Yine varlığı bakımından yüzde kırk altı Safranbolu'dan sonra Eskipazar yüzde yirmi sekiz payla mera varlığı Karabük içerisinde kıymetli. Yine e, hububat ekiminden biraz önce söylemiştik. sekiz bin beş yüz elli hektar ile Karabük toplamı yirmi üç bin hektar. Bunun yüzde otuz altısını tek başına e, yapabiliyor. Bunlar önemli. Bizim tarımcı olduğumuzu da göstermemiz lazım. Yani bir şey isterken tarımcı mıyız değil miyiz? E, bu bilgiler alınması lazım. Yine arazi sınıflamalarında Eskipazar'ın arazileri kıymetli bir arazi midir? Ona bakıyoruz. Birinci, üçüncü sınıf araziler Eskipazar ilçesi yüzde otuz iki paya sahip. Karabük toplamının birinci ve üçüncü sınıf arazi toplamının yüzde otuz ikisi tek başına Eskipazar'da. Yani arazi varlığımız ve değeri bakımından da e, e, burada e, değerimizi görebiliyoruz. Bu arada Eskipazar, Eflani ve Safranbolu bir dördüncü sınıf arazi toplamının yüzde seksenini bu üç ilçe meydana getiriyor. E, peki birinci sınıf arazilerde yüzde yirmi sekiz paya sahibiz. İkinci sınıf arazilerde yüzde yirmi dört paya sahibiz. Üçüncü sınıfta yüzde otuz yedi, dörtte yüzde on yedi paya sahibiz. Yani şunu gördük, e, arazilerimiz var, iki tane havzamız var. Karabük içinde de tarımımız kıymetli. Buraya kadar bunu getirdik. Ee, şeye bakıyoruz, e, tarımsal mekanizasyon, e, yine bu Tarım Köy İşleri Bakanlığı kayıtları, İlçe Tarım Müdürlüğümüzün kayıtları. E, traktör bin elli tane. Burada şunu görüyoruz, Eskipazar traktör zengini. E, ama e, tabii verimli traktör, yüksek modelli traktör bakımından sıkıntısı var. Türkiye e, ortalaması on yedi virgülünü bırakalım, on yedi e, dekara hektar için e, ya da yüz yetmiş dönüm için bir tane traktör düşerken Eskipazar'da e, dokuz buçuk hektar için, yani e, yüz yetmişe, yüz yetmiş dönüm yerine yüz dönüme bir tane traktör düşüyor. E, ancak e, burada da şeyi söyleyebiliriz. Yeni traktör varlığı belki son dönemlerde gelişiyor ama yirmi yaş ve üzeri traktör varlığı e, görülüyor.